Gösterir misin?
Neyi?
Giy ayağına.
Bunca işin arasında işin eğlencesindesiniz.
Değil.
Şaka yapıyorsunuz. Bir an.
Güldüğüme bakma. Bunları giymen lazım.
Beni emretmişsiniz çavuşum.
Ahıra.
İçine kalın çorap giyiyorum tabii. Böyle giyince ayağım içinde dönüyor. Tamam mı?
Kıpırdayabilecek misin onlarla?
Hep yaptığım şey, bırakın benimle uğraşmayı. Çıkarıyorum.
Daha değil.
Başka?
Yürü burada.
Ama
İki adım atacaksın, bitecek. Ellerimi tut.
yok, yaparım.
İzler için istiyorum. Ellerimi tut. Gel. İki adım.
Bu kadar mı? Artık şunları çıkartabilir miyim?
Çıkar. Kullanma onları.
Nesi var çizmelerin?
Çorap da giysen çok büyük ayağına. Bileğini burkarsın.
Gidebilir miyim?
Tabii. Zahmet verdim. İzler farklı. İyi denemeydi Ayşe. Ne saklıyorsun benden?
Teğmenim. Evin küçük kızı evden ayrıldı. Size sormadan...
Nereye gitti?
Bu yöne.
Siperde şafağı beklerken bazen dünyanın bir ucunda terk edilmişim gibi geliyor. O zaman hayalimde evinin koridorlarında yürüyorum. Odalarda bıraktığın kokunun izini sürerek seni arıyorum.
İlk toplantı bitmek üzere. Subayları alacaklar. Yemek hazırlığını başlatabiliriz.
Anlaşıldı.
Nazlı, konuşmamız lazım. Ne oldu?
Bu mektuplar...
Özür dilerim. Kapıyı açık görünce
Buyurun.
toplantıdan sonra yemek salonuna geçilecek. Bir saatiniz var.
Hazır oluruz. Siz hiç merak etmeyin. Servis mükemmel olacak.
Cephenin bu tarafını önlem alırsak eğer...
Peki Doğu?
Evet evet. Bu toplantıdan Evet, bekleyeceğiz biraz daha herhalde.
Şimdilik bekliyoruz.
İçeri girebilirsiniz.
Mustafa Kemal'in dediği gibi cihana vatan toprağından düşmanı sökebileceğimizi göstermemizin zamanı geldi. En büyük imtihanımıza hazırlanıyoruz. Düşman bizden asker olarak, mühimmat olarak üstün. Onları ancak stratejik olarak iyi düzenlenmiş bir baskınla alt edebiliriz. Bu odada olan her subay yapılacak taarruzda önemli bir rol oynayacak. Hepimize düşen görev bu taarruzu başarıyla tamamlamaktır. Benim sizlere olan güvenim tam. Şimdi Afyon'un güney bölgesine baskınla başlarken birinci Ordu
Hah. Zeynep. Niye geldin?
Askerler. Ahırı aradılar. Ya bir şeyden kuşkulandılarsa?
Gelmemeliydin buraya. Ya seni takip ettilerse?
Kimse görmedi. Hristo kaç buradan.
Kaçayım mı? Şimdi mi?
Bir dolu asker var çiftlikte. Şimdi kaçma, sakın kaçma.
Niye gelmişler ki çiftliğe?
Bi- bilmiyorum. Dinleniyorlar işte.
Zeynep. Ne olur ne saklıyorsun benden? Söyle.
Sadece sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Nazlı?
Haklı çıktın.